Telefon çalıyor. Alo? Mahmut. Mahmut mu kayıp? Şu bizim marangoz Mahmut. Kız kaybolmuş mu? Abam. Ne olmuş? Birisi onu oraya mı atmış? Yeni Zelanda'ya. Kız abartıyorsun. Kim atmış? Adı TR ile mi başlıyor? Evet mi? Herhalde tr.seko yapmış olabilir. Onu bir sorguya çekmem lazım. Işıklar açıl. Evet, kendisi gelmiş bulunmaktadır. Oturun bakalım. Evet Şeker Hanım. Sizin sorguda sizin marangoz Mahmut'la ilgili sorguları aldık. Marangoz Mahmut'u sen Yeni Zelanda'ya mı attın? Hayır. Madem hayır, peki söyle. Neden komşumuz bana şey dedi, adı TR ile başlıyor? Senin adın sonuçta tr.seko.
Ben de bilmiyorum, ben yapmadım.
Tamam. Seni şöyle bir alalım. Almayalım mı? Neden? Sen sonuçta suçlu değilim diyorsun.
Ben kim yaptığını biliyorum.
Kim yaptı ne?
En son Makmuşkaların marangoz Mahmut'la kavga ettiğini gördüm.
Tamam, anlaşıldı. Tamam, anlaşıldı Şeker Hanım. İsterseniz yanınızdayken getirebilirim. Şeker Hanım ne yapıyor? Tamam Şeker Hanım, inin. Lütfen Şeker Hanım, inebilir misiniz?
Ama inemem.
Neden?
Benim inmem mümkün değil.
Ya bir yürü. Evet. Makmuşkaların öyle yaptığı söylendi. Çağıralım makmuşkaları. Makmuşka. Efendim. Makmuşka, sen geçen marangoz Mahmut'la kavga mı ettin?
Bilerek olmadı.
Ha, sizin içinizde bayağı bir vardı. Aç bakayım kendini.
Kendini ya açarsın ya da ben seni zorlarım. İnanmıyorum, ne oldu? Ekranı kırdınız. Neden kendinizi böyle sertçe atıyorsunuz her yere? Neden kendini her yere sertçe atıp kırıyorsun? Sen makruşkasın. Sen sakince yapamaz mısın? Maalesef yapamaz mısın? Biraz sesin çıkabilir mi acaba?
Çıkabilir.
Demek ki sesin varmış. Şimdi sana bir soru. Marangoz Mahmut'la neden kavga ettin? Bunu kızım söyledi bana. Kızınıza dönelim. Hangi kızınız? En büyük kız. Evet, Makmuşka kız. Adın neydi?
Adım Makmuşka 1.
Bu ne biçim isim can? Neyse. Sen neden böyle yaptın? Ben banka... Aslında kardeşim her şeyi butik kırtasiye için almamı istedi. Abla niye söylüyorsun? Oo, merhaba küçük hanım. Küçük hanım, sizle de konuşmamız lazım. Gelin buraya küçük hanım. Evet küçük hanım. Evet küçük hanım. Neden söylemeyin dediniz? Çünkü ben aslında genel olarak... Evet, genel olarak bankayı soydum. Seni polise ihbar edeceğim. Ama lütfen etme. Ben gerçekten kırtasiye ürünleri almak için bankayı soydum. Niye? Bankada o kadar çok para mı var? Evet, bütün çantalar dolarlı olmuş. Ben de oradaydım. Beni gözünle gördün. Git, git dedin. Belki ben sana para verirdim. Çok üzgünüm. Senin içinde de arkadaşların ve kardeşlerin olması lazım. Değil mi? Olması lazım. Bakalım çıktı. Bakalım. Ay gözükmüyor be. Şu karakteri bütün hepsini yan yana koyalım. Gözükmüyor yoksa. Kızın kafası niye kopuyor? Ben de bilmiyorum. O doğuştan öyle. Ya yenge sen bir sus. Evet, siz çoğalmıştınız. Aa, buradaki de kimmiş böyle?
Senin adın ne bakalım? Söyle söyle. Benim adım Mahmutcan. Mahmutcan ne alaka? Ben dedesinin adını koydum. Dedesi adını nereden aldı? Benden. Ha! Sen kendi deden, sen onun dedesinden önce mi doğdun? Evet. Makmuşkaların genel... Evet. Bunu gazeteye yazacağım. Ve bunu YouTube'a izleyenlere söylüyorum. Evet YouTube'dakiler. Evet sayın arkadaşlar. Buradaki makmuşkalar, bu kadın makmuşka neçto diye konuştu. Ben bunu Türkçe'ye çeviriyorum. Bu kadın bana diyor ki ben bu çocuğun dedesinden önce doğdum. Asla Frank Just'e gitmeyin. Bunu bilin. Haberleri yazdım burada bunu. Niye yazıyorsun? Zorunda mısın? Evet. Ben de tamam, kardeşlerimi çıkarmama gerek yok. Sadece 4 suçlu bizim. Hepinizin fotoğrafını çekelim de polise ihbar edelim. O yüzden kardeşlerin de gitmek zorunda. Yine ekranı öyle yapmayacaksın değil mi? Maalesef yapmak zorundayım. Neden zorundasın? Zorundayım çünkü. Aslında hiç de zorunda olmak zorunda değilsin. Bunu biliyor muydun? Zorunda olmak zorunda değilsin. Neyse benim de zaten kardeşlerime gerek yok. Tam böyle polise ihbar ediyorum. Çektim bu arada size. Size polis Mahmut şu an marangoz Mahmut kaybolduğu için ve arabası şu an polislerin bütün arabası onda. Bu yüzden onun arabası geliyor. Hepiniz biliyorsunuz. Gidemeyenler arkadan koşuşturuyor. Ama küçükten büyüğe doğru yapmamız daha güzel, daha sakin olur. Siz bize yeni haber mi getirdiniz? Yeni haberiniz nedir? Bu makmuşkada koku alıyorum. Ne kokusu? Sen delirmişsin. Of tamam, ben sana yeni haber getirmeye geldim. Peki söyle bakalım haberlerine, bak bakayım. Marangozun masasında mısın? Neredesin? Belli değilsin ya. Senin adın neydi? Köstebek. Yok adım Köstebek. Allah Allah. Biz bunları polise ihbar edelim.
Polis şu an bunlarla ihbar ediliyor. Of, kayıp Mahmut'la ilgili neler bulundu kesin. Hiç de belli değil. Umarım benim masamda gizli gizli Mahmut Bey'in yanında bir şeyler yoktur. Evet, umarım Mahmut Bey'in benim masamda güzel şeyleri vardır. Evet, yeni bir gün, yeni bir sorgu. Ah, bu marangoz Mahmut'un eşyaları değil mi? Aa, bunları dergiye vermem lazım. Çabuk çabuk. Dergici, dergici. Evet, bunları çoğaltabilir misiniz? Bunlar marangoz Mahmut'un eşyaları. Neyse, yeni bir sorgulu gün daha. O sorgu yapıyorum ama hiçbir şekilde Mahmut Bey'e ulaşamıyorum. Dırt. Ay 15. arayışın. Ay 15. arayışın Murat teyze. Alo Murat. Murat teyze sen misin? Kuzum. Kuzum, kedin masanda mı? Evet, masamda. Ne oldu? İkinci bölüm mü gelmeli? Tamam, ikinci bölüm gelir. Hoşça kal.